Arasana işte İstanbul Airport. Ya ne? Nasıl?
Yok, biz de geçerken gördük ya. Soralım dedik de bir şey yok.
Röportajımızı yaptık. <laughs> Şimdi şey, bugün sorun açalım, görecek beni orada Google'da. Lan ama buraya ben geldim, e, yaklaşık bir beş dakika oluyor. E, kesin o taksici yani uykusuz kaldığından vurmuştur. Yani bile bile buraya çıkamaz. Yani bu e, karşının taksisi vurduğu gibi şey e, resmen yani arabanın airbag'ini patlatıyor gördüğünüz gibi. Yani vurduktan sonra kaçmış. Yani şu an polisin gelmesini bekliyoruz. Yolcu yoktu. Yolcu olsaydı zaten yolcu burada olurdu, mağdur olurdu. O yüzden yolcu yoktu gibi ama yani gördüğümüz bu yani. Kendisi bırakıp kaçıyor yani, panik edip korkuyor ister istemez yani. Herkesin başına gelse aynı sorunla karşılaşırız. Yani hayırlısı dileyelim. Kazasız belasız.